Burası Alçıtepe. Bir zamanlar askerlerin kendilerini korumak için kazdığı siperlerin bulunduğu eski bir savaş alanı. Bugün burada gördüğümüz her şey o dönemin nasıl geçtiğini anlamamıza yardımcı olmak için özel olarak hazırlanmış. Bu topraklarda çok zor günler yaşandı. Ama aynı zamanda büyük bir dayanışma ve cesaret vardı. Hilal-i Ahmer, yani bugünün Kızılay'ı, burada yaralı askerleri iyileştirmek için çadırlardan oluşan bir hastane kurmuştu. Doktorlar ve yardımcılar ellerindeki sınırlı malzemeye rağmen insanlara yardım etmek için hiç durmadan çalıştılar. Bu alanı gezerken çocuklar, tarihte insanların nasıl zor şartlarda bile birbirine destek olduğunu öğrenebilir. Siperlerin şekli, hastane çadırlarının düzeni ve bilgi panoları o dönemi anlamaları için sade ve anlaşılır şekilde hazırlanmış. Girişte ve içeride çocukları rahatsız edecek bir görüntü yok. Her şey daha çok tarih öğretmeye, merak uyandırmaya ve geçmişi saygıyla hatırlamaya yönelik. Alçıtepe, ailece yapılacak bu gezide çocuklara cesaret, yardımlaşma ve tarih bilinci gibi kavramları öğretmek için güzel bir fırsat sunuyor.